İngilizceden seni imtihan edeceğiz.
<laughs> Sanki üniversiteye gidiyorum.
Evet. Şimdi bakalım ne biliyorsun.
Ha.
What is your name?
My name is Özgür Aksoy.
Güzel.
Ha. Yo, Mesut Aksoy diyeceğiz.
Güzel.
Mesut Aksoy diyeceğiz.
Güzel.
Fark etmez, hangisini istiyorsun?
O da olur değil mi?
Karıştırma orasını şimdi.
Ha.
How are you?
How are you? Sen işte söylediydin ya. Söylediydin değil mi bana?
Söyleyeyim mi? İpucu vereyim mi?
Bir, bir de bir dene bakalım. Bir, bir şeyler söyle bakayım. Yani ne biliyorsun? Biz onu öğrenmek istiyoruz şu anda.
How are you?
Yo, yanlış olmadı mı acaba? Bir farklı bir söyledin sanki. How are you?
How are you? Ferda.
Kopya alıyorsun da kopya da yanlış alıyorsun.
<laughs> Ben yanlış alıyorum yani.
Evet, şu anda annemin İngilizce ile imtihanı gerçekten çok güzel gidiyor.
Anneni çekin şuraya, gel bak şuraya İngilizce öğreneceğim. <laughs> Ben daha kural öğrenemedim ki İngilizce öğreneceğim diyecek.
Peki tamam, bu soruyu da geçtik, hadi bakalım. How old are you?
Allah'ım inşallah. Ne?
How old are you?
How old are you?
Az önce söylediydin ya.
Neyini soruyorum? Senin yaşını soruyorum. Ne cevap vereceksin sen şimdi?
Ha, elli yedi yaşında mı diyeyim diyeceğim. Başka bir şey mi söyleyeceğim?
Evet ama İngilizce söyleyeceksin tabii ki, değil mi?
İngilizce diyecek.
Ha, İngilizce. Ne diyeceğiz be?
Neydi?
Neydi? Sen İngilizce saymasını biliyor musun?
Yok.
Yo.
<laughs> Evet, bilmiyor ki önce.
<laughs> Güzel, güzel.
One, two, three bilmiyor musun?
Yok. One, two, three, two, two, three.
Evet, gerçekten şu anda İngilizce
Ten, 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 ten gibi.
Ten, ten gibi.
sınavından ilk bölüm böyle kapatıyoruz.